Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Limit Yayınları'nın Türkiye geneli TYT2 denemesinin kimya soru çözümleriyle beraber olacağız. Evet, 8. soruyla başlıyoruz. Bakın bir kap vermiş, kütlece %40'lık tuzlu su çözeltisi 200 gram diyor. A ve B kapları diye ayırmış. Şekildeki kapta bulunan kütlece %40'lık tuzlu su çözeltisi eşit miktarlarda A ve B kaplarına paylaştırılıyor. A kabında çözeltiden çökme olmaksızın 20 gram su buharlaştırılıyor. B kabında çözeltiye ise 20 gram tuz ve 40 gram su ilave ediliyor. Buna göre A ve B kaplarında oluşacak yeni çözeltinin kütlece yüzde derişimleri aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi 200 gramın yarısını buraya yarısını buraya ise 100'er gram diye ayırdık. O zaman bu da %40'da 60. İkinci kabımızda da %40'da 60. A kabı için diyor ki 20 gram su buharlaştır. Yani 40'a 40'tan 80 olsun. Yani %50'ye 50. O zaman birincisine gelmiş oldu. %50 bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi B'ye bakalım. B'de diyor ki 20 gram tuz ve 40 gram su ilave et. Yani buraya 40 ekleyeceğim. Buraya 20 ekleyeceğim. Topladığımda bakın burası 100, burası 60, 160. 160 da 60 ise yüzde kaçtır dediğimizde x eşittir 37,5 şeklinde bulunmuş olur. Bundan dolayı da cevap A şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. 9. soruya bakıyoruz. Polimerler ya da yaygın adıyla bilinen plastikler her alanda kullanılan çok önemli malzemelerdir. Kullanımında çok yaygın olduğu bu malzemelerin bazı olumlu ve olumsuz özellikleri vardır. Buna göre aşağıdaki özelliklerden hangisi polimer maddelerin olumsuz özellikleri arasında söylenemez? Bakın olumsuzları söylemeyeceğiz diyor. A şıkkına baktığımızda polimer üretiminde kullanılan petrol ve fosil yakıtları yenilenemez enerji kaynaklarıdır. Evet, bu bir olumsuz bir özellik. Çevreye atılan tek kullanımlı polimer maddeler doğada uzun yıllar bozulmadan kalır. Bu da olumsuz. Bazı polimer maddeler geri dönüştürülebilir. Bakın bu bunların birazcık olumlu bir özelliğinden bahsediyor. İmha edilmek için yakıldıklarında toksik maddeler oluşturur. Bu da yine olumsuz. Geri dönüşümleri için polimerleri sınıflandırmak ek maliyetten bahsediyor. Yine olumsuz. O yüzden cevabımız C şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. Evet, 10. soruya bakıyoruz. Diyor ki bazı çiçekler bitkilerin topraklarının asidik veya da bazik özellik olmasına göre farklı renkler çiçek içerir. Örneğin ortanca çiçeği asidik ortamda yetişirse mavi. Bakın şu ortamın asidik olduğunu, Bazik ortamda ya da nötr ortamda yetişirse pembe renkli olduğunu söylüyor. Bunun da bazik ya da nötr olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre pembe renkli çiçeğin ortanca çiçeği yetiştirmek, bakın pembe renkli ortanca çiçeği yetiştirmek isteyen bir öğrenci maddelerinden hangileriyle düzenli olarak çiçeğini suladığında pembe renkli çiçek açabilir? Pembe renk olması için ne olmalı? Bakın ya bazik ya nötr olması lazım. Saf su nötrdür, sabunlu su baz, limonlu su asit, seyreltik çamaşır suyu yine bazik olduğu için yetişir. Bundan dolayı 1, 2 ve 4 gelmiş oldu arkadaşlar. Evet, 11. soruyla devam ediyoruz. Grafikte nötr L, M ve T taneciklerin proton nötron sayıları verilmiş. Buna göre hangisi doğrudur diye bize soruyor arkadaşlar. Bakın ilk önce şöyle yazalım. L'nin 17 protonu 18, burası 35 yapar. M'nin ise 17'ye 20'den 37 yapar. T'nin ise 19'a 20'den 39. Zaten şu klorun allotroplarından bize bahsetmiş. L, M ve taneciklerin kimyasal özellikleri, evet, proton ve elektron sayıları aynı olduğu için aynıdır. T ve M taneciklerin çekirdeğindeki tanecik sayıları aynıdır diyor. Bakın T ve M'nin çekirdeğindeki tanecik sayıları aynı değil. Burada hani nötron ve protonların toplamından bahsedebiliriz. O yüzden yanlış. T taneciğinin nükleon sayısı M taneciğinin nükleon sayısından fazladır diyor. Bakın T'nin nükleon sayısı M'nin nükleon sayısından fazladır. Doğru cevap 1-3 gelmiş oldu arkadaşlar. Evet, 12. soruya baktığımızda görseldeki büyüteçte X ve Y kimyasal türlerinin suda çözündüklerinde oluşturdukları yapısal şematize edilmiştir. Buna göre hangisi doğrudur? Bakın burada bir moleküler çözülme, yani şeker, alkolden bahsedebiliriz. Burada da bir iyon çözülmesinden, yani tuzdan bahsedebiliriz. X maddesi suda çözündüğünde elektrik akımını iletmez. Evet, moleküler çözündüğü için, iyon olmadığı için iletmeyecektir. Y maddesinde atomlar arasında iyonik bağ bulunur. Evet, tuz daha çok iyonik bağdan oluşacak. X maddesi moleküler, Y maddesi ise iyonlaşarak çözünür. Bu da doğru. Cevabımız E şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. 13. soruda şekildeki özdeş dereceli silindirde oda şartlarında bulunan eşit hacimli civa, etil alkol ve su aynı sıcaklıkta aynı açı ile yanlarında bulunan berglaslara dökülmektedir. Sıvıların viskoziteleri arasında bakın civanın en büyük, sonra etil alkol, sonra sudan bahsediyor. Olduğuna göre viskozite nedir? Akmaya karşı gösterilen dirence denmektedir. Direnç. Yani en çok akmak istemeyen civa en hızlı akan su olarak söyleyebiliriz. Hangisi doğrudur diyor. Akıcılığı en fazla olan sudur. Doğru. Civanın bulunduğu dereceli silindir en uzun sürede tamamen boşalır. Çünkü akmak istemediği için doğru. Suyun sıcaklığı artırılırsa etil alkol ve suyun berglastan dolma süreleri eşit olur. Burada bakın su zaten hızlı akıyor. Eğer sıcaklığını artırırsak daha hızlı akacaktır.
O yüzden tam tersine etil alkolün sıcaklığını artırsaydık dediği şey doğru olacaktı. Bundan dolayı cevap 1 ve 2 gelmiş oldu. 14. soruda diyor ki kimyasal maddelerin insan sağlığı ve çevreye zararlarına dikkat etmek için çeşitli güvenlik uyarıları işaretleri kullanılır. Buna göre aşağıdaki güvenlik uyarı işaretleri ve anlamlarından hangileri hata yapılmıştır diyor. Bakın birincisinde patlayıcı doğru. İkincisinde eğer burada oksijen varsa bu yanıcı değil. Ya, K, C olması lazım. O yüzden hatalı. Evet, radyoaktif. Evet, çevreye balık, ağaç zararlıdır. Aşındırıcı, bakın eli ve metali aşındırdığını gösterdik. O yüzden doğru. Cevabımız B gelmiş oldu arkadaşlar. Evet, bu şekilde Limit Yayınları'nın Türkiye geneli ikinci denemesinin kimya soru çözümlerinin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Teşekkür ederiz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.